Abimin ettiğinin karşılığı bu mu olmalıydı ana? Benim abim yıllarca yumuşak döşek yüzü görmedi.
İçimde hiç sönmeyen bir fetih ateşi var.
Babam ne eder ana?
Bu vatan gayrı bizim olsun.
Bursa abimin yaşama sebebi.
Yeni diyarlar tanışsın sancağımızda. Duyulsun orada da ezanı Muhammed. Yapacağım tek şey savaşı durdurmak.
Alaaddin Orhan'ı dinlemedi. Ama siz
Evvela beni ezip geçmen gerekir Orhan Bey. O vakit seni ezer geçer.
Orhan'ı iyi tanırsınız.
Neden buradasınız?
Onu yalnız bırakmayın.
Osman Bey olan benimle bir alakam yok.
Olur.
Ne olur burada?
Ben çeşit değilim.
O vakit söyle. Orhan Bey'in otağında ne arar?
Atımı hazırlayın çabuk!
Daracıyı sana sürgünsün Orhan Bey.
Karar sizin. Orhan mı, Alaaddin mi?
Alaaddin Bey'im en doğrusunu yapmıştır. Biz de üstümüze düşeni yaparız.
Bursa düşmeyecek. Ve sen bana yardım edeceksin.
Geleni gideni var. Kim ki töreye uya kutlanır. Kim ki töreye kıya sonucuna katlanır. Haydi.